Sevgili gençler, tekrar merhaba. Bugün sizinle işçi problemlerini işleyeceğiz. Bakın burada ve havuz diyor ama artık havuz problemleri müfredatta yok. Havuz problemlerinin işçilerden farkı boşaltan bir hav musluk olabileceği için orada eksi yapıyorduk. Sadece böyle bir fark var. Bunun dışında havuz problemi görürseniz işçi problemi gibi de çözebilirsiniz. Peki işçi problemlerinde ne yapacağız? Birim zamanda, yani bir günde bir saatte yapılan işe bakacağız. Bununla ilgili oranlar ilgileneceğiz. Mesela e, şurada yazmış bakın, beş günde bitiriyorsa e, bir günde beşte birini, iki günde beşte ikisini, üç günde beşte üçünü yapar. Bu şekilde düşüneceğiz. on günde bitiriyorsa bir günde bir bölü onunu, yani onda birini yapar. Bakın burada da açıklamalarda görüyorsunuz. Bir günde bir bölü beşini, iki günde beşte ikisini, üç günde beşte üçünü. A işçisi burada da harflerle isimlendirerek bir işlem yapıyor. A günde yapıyorsa bir günde bir bölü A'sını yapar. B işçisi B günde yapıyorsa bir günde bir bölü B'sini yapar. C işçisi bir günde bir bölü C'sini yapar. Birlikte işi X günde bitiriyorlarsa bir günde işin bir bölü X'ini yaparlar. Bunu da aşağıdaki gibi ifade edebiliyorum. bir bölü A artı bir bölü C artı bir bölü C. Aslında buradaki mantık şudur arkadaşlar. bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C her üçünün toplamda bir günde yaptığı işlerin toplamıdır bu. Bunlar üçü beraber x gün çalışınca iş biter. Bu biten işin oranıdır. İşte şuradaki x'i her iki tarafı x'e bölerek şunları atıp buradaki birin paydasına taşıyıp bu formülü elde ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Zeynep bir işi on günde, Ferzan ise aynı işi on beş günde yapıyor. İkisi birlikte işi kaç günde bitirebilir diye sormuş. Zeynep bir günde işin onda birini yapacak. Ferzan on beşte birini yapacak. Şuradaki x'i oraya değil de ben şuraya paydaya alıyorum. Ve burada payda eşitliyorum. on ve on beş otuzda eşitlenir. onun paydasına üç, on beşin paydasına iki yazdık. Buradan üç artı iki bölü her ikisinde paydası otuz oldu. Bunu yazdık. Bu beş bölü otuz eşit bir bölü altı. Bakın burada bir bölü x vardı. bir bölü altı eşit bir bölü x gibi bir ifade bulduk.
Birler eşit olduğu için x'in de altı olması gerekiyor. İkisi beraber altı günde yapar. Ve sorularda şuna dikkat edin. İki kişi yapıyorsa hızlı yapandan daha çabuk bitirirler. Zaten Zeynep on günde yapıyordu. Ferzan yardıma geldiğinde on günden daha önce yapmaları gerekiyor. Daha çabuk bitecek. Şimdi Ece ve Berra birlikte dört günde yapıyorlarmış. Ece tek başına on iki günde yaptığına göre. Şimdi Ece bir günde on ikide birini yapar. Berra B kadar dedim. Bir günde bir bölü B'sini yapar. İkisi beraber bir bölü dördünü yapacaklar. Buradaki bir bölü on ikiyi eşitliğin diğer tarafına attığımda eksi olacak. Payda eşitleyeceğiz. on ikide eşitlenir burası. bir bölü B eşit üç eksi birden iki bölü on iki. Sadeleştirirsek bir bölü altı. E, bir bire eşit olduğuna göre Berra işi altı günde yapacak. Bakın Ece on iki günde yapıyor. Berra altı günde. Berra daha hızlı. Ece yardıma gelince iş altı günden daha önce bitiyor. Şimdi bir de bir kişi işe başlıyor, sonra bir başkası yardım ediyor ya da beraber başlıyorlar, işi bırakıyorlar. Bu tarz sorularda ne yapacağız? Böyle sorularımız var. Ben bir de burada genel bir hal anlatmak istiyorum size. Diyelim ki A işçisi A günde ya da saatte fark etmez. B işçisi B günde ve C işçisi C günde yapıyor olsun. Şimdi soru şunu söyleyebilir bakın, der ki her üçü beraber, öyleyse bir günde bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C. Üçü beraber mesela x gün çalıştılar. Artı. Sonra bu işçilerden biri mesela A işi bıraksın. Öyleyse B ve C bir günde bir bölü B, bir bölü C'sini, bunlar da Y gün çalıştılar. Bunlardan da biri bıraksın, B bıraksın. Öyleyse geriye bir bölü C kalır. Bu da Z gün çalıştı. Şimdi burada şunu sorabilir. X ve Y'yi verir size, der ki kalan işi C işçisi kaç günde bitirir? Kaç günde bitirir derse buraya bir deriz. İşte X, Y, Z yerine sayı verir, işin ne kadarı biter? Buraya da bir bölü X deriz. bir bölü X diyemem. Burada X var. bir bölü mesela M diyelim.
Olay anlaşılmıştır umarım. En geniş halde olabilecek denklem bu şekildedir. Üçü beraber x gün çalışacaklar. İkisi beraber y gün. Üçüncüsü z gün çalışacak. İş biterse bir yazarız. İşin ne kadarı biter diye sorarsa bir bölü m yazarız. Ya da bir bölü m değil, bunun yerine tamamen m yazarım ve m bir orandır, m'yi bulurum. İsterseniz hemen buraya bir örnek yapalım. Mesela Ali bir işi tek başına on günde yapsın. Berk on beş günde yapsın ve Cem yirmi günde yapsın. Şimdi soru şunu söylüyor. Her üçü beraber, üçü birlikte bir gün çalıştıktan sonra Ali işi bıraksın önce. Diğer ikisi yani Berk ve Cem çalışacak. İkisi bir gün çalıştıktan sonra bu defa da Berk işi bıraksın. Kalan işi Cem kaç günde bitirir diye sormuş olsun. Bakın şuradaki bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C, X ve Y yerine bir geldi. Burada Z'yi soruyorum buradaki formülümde. Şimdi bakalım. Ali on günde yapıyorsa bir günde bir bölü on. Berk on beş günde yapıyorsa bir günde bir bölü on beş. Cem yirmi günde yapıyorsa bir günde bir bölü yirmisini yaptı. Bu üçünün beraber çalıştı. Sonra Ali işi bıraktı ama Berk ve Cem devam ediyor. Bunlar da bir gün çarpı bir yapmanın burada bir anlamı yok. Artı Berk de işi bıraktı. Geriye sadece Cem kaldı. Kaç günde yapacağını bilmiyorum. Ama iş bitmiş. Biten iş her zaman birdir. Oran orantıda da bu böyleydi. Biten iş her zaman birdir. Burada da ben şöyle bir şey yapıyorum. Bakın on, on beş ve yirminin en küçük ortak katı altmıştır. Bunları altmışta eşitlerim. Bunu altı ile, dört ile, üç ile, yine bunu dört ile, üç ile, bunu da üç ile, burayı da altmış ile eşitliyorum. Payda eşitlendikten sonra paydayı yazmayacağım.
altı artı dört artı üç artı şuraya geldik dört artı üç. Şurada da üç x var. Eşittir altmış çarpı birden altmış. Hepsinin paydası altmış olacağı için paydayı yazmadım. Zaten sadeleşecek. Şimdi altı dört daha on, on üç, on yedi, yirmi, on. Şurası bakın kaç oldu? yirmi oldu burası. yirmi artı üç x. Atladığımız bir şey var mı diye bakalım. Yok. Eşittir altmış. yirmiyi öbür tarafa atarsak üç x eşittir altmış eksi yirmiden kırk. X de buradan kırk bölü üç bulunur sevgili arkadaşlar. Şimdi sorularımıza devam edelim. Umarım buradaki mantık anlaşılmıştır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Neslihan on iki günde, Seda yirmi dört günde ve Tuğba otuz altı günde. Neslihan üç günde bu işin ne kadarını yapar diye sormuş. A şıkkında Neslihan bir günde on ikide birini yapıyorsa çarpı üç yaparsak on ikide üçünü yapar. on ikide üç de işin dörtte biridir. B şıkkına geçtik. Diyor ki Tuğba dokuz gün, Seda sekiz gün çalıştığında. Tuğba otuz altı günde yapıyorsa bir günde otuz altıda birini, dokuz günde otuz altı, otuz altıda dokuzunu yapacak. Artı e, Seda sekiz gün, Seda yirmi dört günde yapıyor. Öyleyse yirmi dörtte sekizini yapacak. sekiz bölü yirmi dört. dokuz bölü otuz altı bir bölü dört yapar. sekiz bölü yirmi dört bir bölü üç yapar. Payda eşitlediğimizde bu yedi bölü on iki işin ne kadarını bitirirler diye sormuş. on ikide yedisini bitiriyorlar. C'de diyor ki üçü birlikte işin bir bölü üçünü kaç günde yaparlar? Öncelikle şuna bakıyorum. Neslihan on iki günde yapıyordu. Bir günde on ikide birini yapacak. Seda yirmi dört günde, bir günde yirmi dörtte birini. Tuğba bir günde otuz altıda birini ve üçü beraber kaç gün çalışırsa işin bir bölü üçünü yaparlar diye soruyorum. Burada da yine payda işlemek daha kolay olacak.
on iki, yirmi dört ve otuz altı yetmiş iki de eşittir. Bunu altı ile çarpacağız. üç ile çarpacağız. iki ile çarpacağız. Bunu da yirmi dört ile çarpacağız. Çarparsak altı artı üç artı iki x eşit yirmi dört. Şurası on bir oldu. on bir çarpı x yirmi dört ve x buradan yirmi dört bölü on bir bulunur. Üçü birlikte iki gün çalıştıktan sonra Neslihan işi bırakıyor. Bakın az önce anlattığım soruya benzer bir şekilde olacak bu soru, bu ifade. Sonra Seda ve Tuğba çalışmaya devam ediyorlar ve işin iki bölü üçü kaç günde biter diye soruyor. Şimdi önce üçü beraber iki gün çalışacaklar. Yani öncelikle iki çarpı bir bölü on iki artı bir bölü yirmi dört artı bir bölü otuz altı olacak. Sonra kaç gün çalışacaklar? Seda ve Tuğba çalışmaya devam edecek. Seda yirmi dört günde yapıyordu. Bir günde bir bölü yirmi dört. Tuğba otuz altı günde, bir günde bir bölü otuz altı. Ve istenen ne bizden? iki bölü üçü. Buraya eşittir iki bölü üç yazdım. Yine payda eşitlemek daha kolay olacak diyorum ben. Ama şuradaki ikiyi unutmayın. Hepsiyle dağıtmam gerekecek. Bunu altı ile üç ile iki ile üç ile iki ile ve yirmi dört ile çarptım. iki burada dursun. altı, üç, iki şurada da toplamıştım. Bakın orası on bir olmuştu. Artı x çarpı üç, iki daha beş yapacak. Eşittir. iki çarpı yirmi dörtten kırk sekiz. iki çarpı on bir yirmi iki. Diğer tarafa attım. Burası bakın beş x oldu. kırk sekiz eksi yirmi iki beş x yirmi altı ve x yirmi altı bölü beş oluyor. Son maddemiz Neslihan altı gün, Seda dört gün, Tuğba dokuz gün çalıştığında işin ne kadarı biter? Şimdi Neslihan on iki günde yapıyordu. altı gün çalışırsa on iki bölü altısını yapar. Seda dört gün çalışacak. Seda yirmi dört günde bitiriyordu. Tuğba otuz altı günde bitiriyordu ve Tuğba'nın da dokuz gün çalışmasını istiyor. Bu işin ne kadarı yapar diye soruyor. Sonucu istediğimiz şey buradaki x olacak. Yine payda eşitleyebiliriz ya da burada sadeleştirme daha kolay olacak. Bakın altı bölü on iki, bir bölü iki yapar. dört bölü yirmi dört bir bölü altı yapar. dokuz bölü otuz altı da bir bölü dört yapar. Şimdi payda eşitlemek daha kolay. altı ile iki ile üç ile bakın altı artı iki artı üç bölü on iki. Bu da on bir bölü on iki yapıyor. Yani işin on ikide on biri bitmiş olacak. Diğer sorumuz Eda on iki günde, Seda yirmi dört günde, Ali otuz altı günde yapıyor. A şıkkında diyor ki Ali ile Seda dört gün birlikte çalıştıktan sonra kalan işi Eda kaç günde bitirir? Ali otuz altı günde bitiriyor. dört gün çalışacak. Seda yirmi dört günde bitiriyor. dört gün çalışacak. Sonra ikisi işi bırakacaklar. Eda bitirecek. on iki günde yapıyordu. Bir günde on ikide birini yapacak. X günde ve iş biter dediği için buraya bir yazdık. Yine payda eşitleyerek yapabiliriz ya da sadeleştirerek yapalım. dörde böldüğümde burası bir bölü dokuz. dörde böldüğümüzde bir bölü altı. Burası da x bölü on iki eşit bir. Şunları eşitliğin diğer tarafına atıyorum. X bölü on iki eşit bir eksi bir bölü dokuz eksi bir bölü altı. Burada payda eşitleyeceğim. Şunun paydasını bir yazdım. on iki ile çarpıyorum. otuz altı ile eşitleyeceğim. üç ile çarptım. Bu otuz altı olacak. dört ile çarpacağım. altı ile çarpacağım. Şimdi şuradan üç x gelecek. Eşittir. otuz altı eksi dört eksi altı. Bu da yirmi altı yapar. üç eksi yirmi altı ise x yirmi altı bölü üç bulunur. B'de bakalım ne soruyormuş. Üçü birlikte üç gün çalıştıktan sonra kalan işi Seda ve Eda beraber kaç güne tamamlar diye soruyor. Şimdi Eda on iki de birini yapıyor. üç günde on ikide üçünü yapar. Seda yirmi dört günde yapıyor. üç günde üç bölü yirmi dört ve Ali otuz altı üç bölü otuz altı. Şimdi üç gün çalıştıktan sonra Seda ve Eda bitirecekler. X günde Seda on iki günde yapıyordu. bir bölü on iki. Pardon, Eda bir bölü on iki, Seda bir bölü yirmi dört ve iş bitecek dediği için bir yazacağız buraya. Önce şurada sadeleştirmelerimizi yapalım. üçe böldüğümüzde bir bölü dört, üçe böldüğümüzde bir bölü sekiz ve üçe böldüğümüzde bir bölü on iki. Artı, burada da payda eşitlersek şurada iki artı birden üç yapacak burası. üç bölü yirmi dört. Bakın bu da sadeleşiyor. bir bölü sekiz eşittir bir. Şimdi şurada bir payda eşitleme yapabilirim. Hatta sekiz de katalım işin içine. Bu üç bölü yirmi dört kalsın. Sadeleştirmiş olmayalım. yirmi dört ile eşitlenecek burası. Bunu altı ile üç ile iki ile çarpacağım. Bunda da paydasında bir var. yirmi dört ile çarpacağım. Şimdi altı artı üç artı iki artı üç x eşit yirmi dört. Şurası on bir. Diğer tarafa attığımızda üç x eşit yirmi dört eksi on birden on üç ve x eşittir on üç bölü üç bulunur. Bu sorunun C şıkkına bakalım. Eda altı gün çalıştıktan sonra işi bırakıyor. Kalan işi Seda ile Ali birlikte altı gün çalışacaklar. Sonra Seda bırakacak. Kalan işi Ali tamamlayacak ve işin tamamı kaç günde biter diye soruyor. Şimdi Eda on iki günde yapıyordu. Eda altı gün çalışacakmış. altı bölü on iki. Sonra işi bırakacak. Kalan işi Seda yirmi dört günde yapıyordu. Seda altı gün çalışacak. Ali otuz altı günde yapıyordu. Ali altı gün çalışacak. Sonra Seda da işi bırakacak. otuz altıda birini yapan Ali kaç günde, kaç gün sonra işi bitirecek? Önce bunu bulmamız gerekiyor. Yine otuz altıda yetmiş ikide eşitlemek daha kolay sanki. Bunu altı ile çarptım, üç ile çarptım, iki ile çarptım, iki ile çarptım ve yetmiş iki ile çarptım. altı çarpı altı otuz altı artı on sekiz artı on iki iki x eşittir yetmiş iki şeklinde bir denklem bulduk. on sekiz on iki daha otuz, otuz altı daha altmış altı. Diğer tarafa attığımızda iki x eşit yetmiş iki eksi altmış altı, iki x eşit altı, x eşit üç. Ama bu soruda cevabımız üç değil. Çünkü şunu sormuş. İşin tamamı kaç günde biter? Öncelikle Eda altı gün çalışmıştı. Sonra Seda ve Ali altı gün çalıştılar. Son olarak da üç gün sadece Ali çalıştı. Bu toplamda on beş gün yapıyor.